AK Parti'de Cumhurbaşkanı seçim çalışmaları da devam ediyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim takvimi de netleşti. Başbakan seçim turlarına Samsun'dan başlayacak ve büyük şehirlerin tamamına gidecek.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklanmasının ardından AK Partide seçim çalışmalarına hız verildi. Önce Erdoğan'ın seçim takvimi hazırlandı. Buna göre Başbakan Erdoğan tüm büyük şehirleri ziyaret edecek. Erdoğan'ın ilk durağı cumartesi günü Samsun olacak. Samsun'da miting düzenleyecek olan Başbakan, pazar günü Erzurum'da halka hitap edecek.
Recep Tayyip Erdoğan.
Başbakan sekiz Temmuz'da Denizli'de, dokuz Temmuz'da Tokat'ta, on Temmuz'da Yozgat'ta olacak. Erdoğan gittiği her ilde iftar programlarına da katılacak. on bir Temmuz Cuma günü ise Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı Vizyon Belgesi açıklanacak. Öte yandan Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçimi süresince kullanacağı büroda hareketli. Seçim takvimine yönelik toplantılar ardı arkasına gerçekleştiriliyor.
Seçimin koordinasyonundan sorumlu bazı bakan ve genel başkan yardımcıları şu anda içeride toplantı halindeler.
Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şentop, Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu, Başbakan Başdanışmanı Binali Yıldırım, Cumhurbaşkanı seçimine yönelik toplantı gerçekleştirdi.
Burası e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Başbakanımızın e, kampanyasının yürütüleceği ana merkez. E, çalışmaların önemli bir kısmını, bir ayağını burası üstlenmiş oluyor. E, biz de burada her gün aşağı yukarı en az bir kez toplanıyoruz arkadaşlarla. Hazırlıklar devam ediyor.
Cumhur